İstanbul'da P K K'ya yönelik düzenlenen operasyonda otuz yedi şüpheli yakalandı. Bu kişilerin Kurdistan Yurtsever Gençler Birliği mensubu oldukları ve eylem arayışında oldukları öğrenildi. Edinilen bilgiye göre, örgüte yönelik operasyon bu sabah erken saatlerde gerçekleştirildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, bölücü örgüt adına faaliyet gösteren, biri Kürdistan Demokratik Toplum Konfederalizmi Türkiye Demokratik Örgütlenmesi, sözde sosyal alan ve kurumlar sözcülüğüne bağlı avukatlar boyutu içerisinde yer alan, otuz dört örgütün gençlik yapılanması içinde bulunan ve il genelinde yol kapama, yürüyüş, molotoflu eylem gibi sokak eylemleri arayışında oldukları anlaşılan, üç P K K'nın dağ kadrosundan gelen ve altısı ise bölücü örgütü fonlanmakla suçlanan toplam altısı yabancı uyruklu kırk dört şüpheli hakkında yakalama kararı çıkardı.